Dağlarına taş olduğum, yollarına toz olduğum, gözlerine yaş olduğum, yegane dilber, yegane dilber, yadigarsın sen. Gönlümde şahım, padişahsın sen. Yüreğinde kaybolduğum kainatsın sen. Hangi mevsim getirir sesini bana? Hangi iklim getirir gönlünü bana? Vur aşkınla ağlasın yüreğim. Vur aşkınla kor olsun ciğerim. Hangi iklim getirir sevdanı bana? Yollarına taş oldum, dağlarına toz oldum, gözlerine mest oldum. Hangi şarkı getirir kalbini bana? Hangi şarkı getirir kalbini bana? Hangi sevda getirir gönlünü bana?